Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda gol yersen kamerayı büyütürsün challenge yapacağım. Nasıl olacak? Bu facecam'i görüyorsunuz mu? Bu facecam ben gol yedikçe büyüyecek, yani oynamam zorlaşacak. Öyle bir challenge yapacağız. Bakalım neler olacak. Minato. Minato ile oynayacağız. Bakalım Minato'ya karşı nasıl oynayacağız. Baktığımda da mis gibi cillop gibi bir takım. Given hariç. Ama Given, şimdi Given hariç dedim ya, adam efsane oynar. Evet, bakalım neler olacak.
Güzelmiş burası ha. Görmeyeli olmuş.
Dırındın.
Isparta şehrinin gerçekten de en önemli Çünkü Isparta'ya özgü güller dünyadaki en nadir türlerden
Dandarara. Darararararı. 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 Hadi bakayım başlayalım. Başlayalım hadi. Hadi başlayalım. Michael Owen verdi, başladık. Patrick Vieira, hızlı başladık şimdi. Dayı yeni başladık. Neyi durduruyorsun? Sancho. Pep Guardiola. Abi yeni başladık. Neyi durduruyorsun? Ne oluyor? Evet, rakip geldi arkadaşlar. Taca attıydı topu. <laughs> Biz de taçtan aldık topu. Cafu yolladığı top. Michael Owen vuramadı. Hay anasını, kimse vuramadı. <laughs> Beckenbauer. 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 Beckenbauer gidiyor. Beckenbauer yolladı şimdi. Cafu yolladı. Sancho açtı ama yani direkt kaleye vursan daha iyiydi Sancho. O nasıl bir şeydi oğlum? Hadi lan Ronaldo, efsanesin be. Van Dijk hadi be. Guardiola. Çok iyi müdahale. Harika oynuyoruz. Tiki taka. Michael Owen. Mike. Ne oldu lan? Ramos'a mı çarptı? Kaleci böyle zıpladı ama boşa zıpladı. Böyle değişik bir pozisyondu. Neyse şimdi. Van Dijk olmadı. Vur. Abi ne oluyor? <laughs> Aha, Van Dijk aldı. Van Dijk. Van Dijk vurdu, gol. İşte bu. Çok güzel attık Van Dijk'la. 15. dakika gol 1. Patrick Vieira aldı. Vieira. Vieira gidiyor. Vieira. Vieira. Ay anasını. Çok iyi oynuyoruz. Efsane oynuyoruz ya. Beckham aldı. Beckham vurdu, savunma. Carlos vurdu <laughs> yine savunma.
Şimdi verdi Beckham. Beckham verdi Carlos. Carlos çevirdi içeriye. Michael Owen vurdu direkt. Hadi be. Abi böyle paslarla beni geçemezsin yani. Şimdi söyleyeyim onu. Cafu yolladığı top. Robson. Robson yolladı. Sancho. Sancho indirdi. Owen vurdu kaleciyi. Net bizim maçımız bu arada. Net bizim hakkımız bu maç. Bu maçta kaybetmeyi falan yani kabul edemem arkadaş. Bak işte. Görüyorsunuz. Adalet yerini buldu. Torres topu kontrol edemedi. Aa, hadi be. Ronaldinho yolladı top Van Dijk. Güzel oynuyoruz. Vieira yolladı. Owen. Topu niye almıyorsun kardeşim? Niye almıyorsun yani? Cafu verdi. Beckenbauer tamam zorlama oğlum, olmuyor işte. Neyini zorluyorsun? <clears throat> Çeh dikti şimdi. İndirdi Owen. Robson aldı. Robson yolladı top. Aha Sancho. Hay anasını. Aldık sandım lan bir an. Koş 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 koş. Bir pas. Çok iyi. Çok iyi müdahale. Şimdi bir pas. Şimdi yolladık abi, olmadı. Yalnız bekler çok boş yani şu an hiçbir şey yapmıyorlar. Ya bana mı öyle geliyor yoksa? Neyse. Ron İlk yarı çabuk bitti ya. Adama bir şut çektirmişiz sadece. Şimdi girse Inzaghi girsin mi? Neyse girmesin hadi. Owen'a güveniyorum ben. Van abi bundan hiç hoşlanmıyorum ya. Hep böyle verkaçta gelip atıyorlar ya. Hani santradan bir taktik mi ne var herhalde. Gelen geçenin santrasından yiyip duruyorum neyse. Ona da bir çözüm bulmak lazım. Ronaldo çevirdi şimdi. Owen. Beckham. Adamı çarptık lan. Xavi yolladı. Kimi. Kimi'yi kestik şimdi. Oo hocam. Hocam yalnız faulü verir. <laughs> Beckenbauer, Beckenbauer. Beckenbauer verdi şimdi Jadon Sancho. Vieira kendini niye atıyorsun ne böyle? Sancho, Sancho. Jadon Sancho şov adamı. Oha oha ya ama yeter yani. Ver hocam, ver kartı, ver, yapıştır. Acıma.
Şimdi Beckham. Ikına ıkına vuruyor Beckham. Verdi Carlos. Carlos yolladı. <clears throat> Yollamaz olaydı yani. Ne edeyim? Torres geliyor. Çok iyi müdahale. Ananı satayım. Ver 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 ver. Oy. Şimdi de Vieira yolladı. <laughs> Aa, Owen. Michael Owen aldı şimdi. Michael Owen. Michael Owen çevirdi. Ronaldo aldı. Vurdu ve gol. 2-0. Kamerayı büyüttüremedi rakip. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk gidiyor. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk'la gidiyoruz şimdi Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Hay anasını, bayağı gittik lan. Beckham yolladı. Vieira yolladı. Robson vurdu, Ramos. <clears throat> Çok güzel bir maç oluyor şu an. Carlos. Açtı şimdi. Van Dijk vurdu, kaleci Given. Owen da yorulmuş. Az sonra çıkar herhalde. Torres verdi şimdi Robson. Robson verdi. Çok biraz hızlı oldu sanki. Vieira olmadı şimdi. Yine Vieira verdi şimdi Messi. Messi aldı. Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Messi vurdu, yine savunma. Roberto Carlos. Van Dijk vurdu, ah be. Maç bitiyor herhalde. Yani. Kafucum sağ taraf otoban olur bak kardeşim, yerine dön. Ronaldo. Verdi Beckham. Beckham verdi Owen. Owen. Aman Owen. Aman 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 aman. Çık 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 çık. Helal olsun be. Helal olsun be. Messi verdi. Owen çevirdi içeri. Ronaldo. Ronaldo olmadı lan. Aha Ronaldo. Verdi şimdi Messi. Messi aldı, Messi gidiyor. Messi. Ama Vieira geri zekalısın Vieira. Abi omuz atıyor ya kendi takım arkadaşına. Owen öldü. Sıkıntı yok.
Hoppa. Vieira ile gidelim bir. Vieira gidiyor, Vieira gidiyor, Vieira. Oha ama oha. Ulan vur lan Messi. Messi vurdu kaleci. Ah be. Çok keyifli bir maç oldu. Beğendim. Güzel oynadık ama challenge'ı gerçekleştiremedik. Ona üzüldüm ya, neyse. Evet, gol yemediğimi üzülüyorum. Garip bir durum. <laughs> Ya abone olup beğenmeyi unutmayın.